Merhaba sevgili yarışseverler. 1 Temmuz Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Haziran ayını tamamladık. Çok şükür ki İstanbul yarışlarında birçok dostumun kalbine yine dokunabildik. Yeni bir aya geçeceğiz. Yeni ay umut demek sevgili dostlar. Her yeni gün umut demek. At yarışı oynuyorsanız, bu işten keyif alıyorsanız, böyle hırs yapmıyorsanız, acil para kazanacağım, ben altılıyı bulacağım demiyorsanız, bu işten sadece keyif alıyorsanız her gün yeni umut demektir. Her zaman söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. O zaman doğru er ya da geç sizi bulacaktır. Bunu asla unutmayın sevgili dostlar. Keyif almayı da yaşayın diyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Değerli dostlar her zaman yorumlarını atıyorlar. Bugün en çok sevindiğim noktalardan biri YouTube'dan izleyenlerin de kazanabildiği, bir şeyler bulabildiği gün oldu. Hem keza yorum atanlar hem telefonuma mesajlarla oyunlarını gönderen, kazanabilen dostlarımı tebrik ediyorum. Bugün İstanbul'da özellikle ikinci altılı ganyan 32 bin lira verdi sevgili dostlar. 27 bin lira dostlarımın kazandığı gün oldu malumunuz. Bakalım İstanbul yarışlarında şöyle göz atacak olursak 5. koşuda kazanan isim 9 numaralı Tatavla oldu ki dün YouTube yayınında da sizlere önermiştim. Beni yanıltmadı, kazanma başarısı gösterdi. Bir kez daha rakiplerine geçti. İkinci ayakta 6 numaralı Özak'ın ilk atımızdı. İkinci atımız 3 numaralı Çelikcan'dı. Şen kardeşin kardeşiydi. Yarış yaşamına hızlı başlıyordu. Kazanma başarısı gösterdi. Ses kaydında çabukluğunu gösterdiği gibi. 7. koşuda 3 numaralı Encantadör. Dostlarıma yarışı anlattım. 10 numaralı Tevazu da son hatayla geliyor, ikinciliğe giriyor dedim. Encantadör geldi. Tek rakibi olduğunu gösterdi. Fotoda geçti ama Tolga kardeşim herhalde bir an dalgınlığa geldi. Yoksa yarışı 3 numaralı Encantadör kazanırdı. Bir kesim dostumuz alternatif kuponlarında 3 numarayı tek attığı için belki üzüldüler ama özellikle diğer kuponlarında küçük dokunuşlarla Tatavla, Sensite teklerini kullananlar altılı ganyanı inanılmaz şekilde kolay buldular. Zaten 4 tane ikinci at, 2 tane de sizlere de önerdiğim Sensite ve Tatavla kazanınca işler bayağı kolay oldu değerli dostlar. Şenhan kötü koşunca Ulu Batur starttan kalitesini göstererek kazandı. Alşahin kötü koşunca tek rakibi 2 numaralı Çakıl, daha doğrusu en yakın rakibi 2 numaralı Çakıl. Onu da özellikle Öztay 55 kemiyotili rakatta olduğunu söyledim. Son koşuda da 2 numaralı Sensite tek rakibi Lokum fazlaca kapanınca onu fotoda geçmeyi başardı sevgili dostlar.
2-4 sıralı ikilisinden de yine aynı şekilde altılı ganyan, beşli ganyan, dörtlü ganyan ne varsa toplayan, bugün şansı yanında olan her dostumu bir kez daha tebrik ediyorum. Emin olun her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Bunu her zaman burada açık yüreklilikle söylüyorum. Hoş, gruba gelen herkes kazanıyor mu? Onu da bilmiyoruz sevgili dostlar. Çünkü inanın kazanamadan giden onlarca insan var. Hep ne diyoruz? Nasip kısmet. Biraz dokunursanız, biraz doğruyu bulursanız veya atlar doğru koştukça her zaman yarış günleri VIP aileleri kazanan olacaktır sevgili dostlar. Bir kez daha hem YouTube'da izleyen dostlarım hem de WhatsApp grubunda doğruyu bulup keyif alan, dejavu yaşayan, ses kaydının kıymetini anlayan, kalbi güzel, gönlü güzel insanları tebrik ederim. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Çok güzel yorumlar geliyor, çok anlamlı yorumlar geliyor. Gereksizler de var, onları zaten hemen engeli basıyoruz. Bazen siz okuyamıyorsunuz bile. Bazen otomatik engel basıyor sevgili dostlar. Argo'yu açtıkları zaman insanoğludur. Engel olamıyorsunuz maalesef. Bugün de Ankara yarışlarını elimden geldiğince yorumlayacağım. Temmuz ayı ile birlikte Kocaeli yarışları da start verilecek. Gece Kocaeli'de, gündüz Ankara'da yarış heyecanı var. Ben Ankara'yı yorumlayacağım. Diğer oyunlar Ankara, Kocaeli, Bursa, İstanbul tüm oyunlar için 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla belki de sizlerin kaçırdığı cazip atı bulup çok güzel ikramiyelerin sahibi olabilirsiniz. Hep söylediğim gibi bu işten keyif alıyorsanız, sizlerin kaçırdığı yeri bulmak istiyorsanız, hırs yapmıyorsanız, kendinizi biliyorsanız, bütçeyi aşmıyorsanız, kendinizden de şaşmıyorsanız o zaman ailemizin bir parçası olmak için her zaman söylediğim gibi geç kalmayın sevgili dostlar. Keyif var, dejavu var, atlar var, jokeyler var. En önemlisi çok şükür ki dostlarımızın, daim olanların mutluluğu var sevgili dostlar. Evet, geçelim yavaş yavaş yarışlara. Twitter ve Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Zaman zaman YouTube'da olmadığım dönemlerde orada da paylaşımlar yapıyorum sevgili dostlar. Yarış günleri yazarak, yarış günleri arama butonuna Twitter ve Instagram için yarış günleri yazarak takip edebilirsiniz. En azından YouTube'da olmadığım zamanlarda malumunuz bu haftanın son videosunu bir aksilik olmazsa çekiyorum. Onun dışında diğer günlerdeki tüm oyunları, tüm ses kayıtlarını, cazip isimleri öğrenmek için 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup Temmuz ayı boyunca heyecanı bizimle yaşayabilirsiniz değerli dostlar.
Ankara yarışlarına geçelim. Temmuz'un ilk gününde bakalım heyecanı yaşayacağız. Güzel ikramiyelerin sahibi olduktan sonra hep umudumuz şu yöndedir. Hani bugün de kazanamayanlar kazansın. Yani hep bu inançla yaşıyoruz. Öyle olursa daha da mutlu oluyoruz. Çünkü her yeni gün farklı birinden kazanan geldiği zaman benden mutlusu yok sevgili dostlar. İnşallah bugün de hepinizin kazandığı bir gün olur. Verdiğim isimler 6'da 2 değil de 6'da 5 olur. Hem YouTube'da izleyenler hem de grubumdaki dostlarım kazandığına inandığımız, nail olduğumuz bir gün olur. Dördüncü koşu 3 numaralı Uğurtay. Geçen Halis abi bayağı uğraştı, istediğini alamadı. Bugün ilk kez uzun mesafeye çıkacak. Bu kadar uzun mesafeye çıkacak yanlış bilmiyorsam. Uğurtay bugün kalitesini konuşturabilir. Bir Stanley temsilcisi Ritim Divine'de aygırlığa ayrıldı. Ona da aygırlık yaşamı boyunca başarılar dileyelim. İnşallah kendi gibi nice şampiyon yavrular verir. Onun anne kardeşi 3 numaralı Uğurtay'a da bol şanslar dileyelim. Geldik 5. koşu 16 handikap mücadele. Malum 10 koşu olunca Ankara'da ikinci altılı ganyan burada başlayacak. Start aldığı 3 İzmir sonrası Ankara'ya gelen, hazırlıklarında gayet iyi görünen, uygun kilosuyla ön tarafa yakın gidip etkili bir düzlük sprinti yapmasını beklediğim 7 numaralı Küçük Joker. Ne böyle grubu ne de böyle kiloyu kolay kolay bulamaz. Son yarışı İzmir'de gayet iyiydi. Bakalım 7 numaralı Küçük Joker neler yapacak değerli dostlar. 6. koşu Maiden dişilere ait mücadele. 3 yaşlı Araplar bölündü bu koşuda 13'e. 6 numaralı Lemis sevgili dostlar. Yarış yaşamına ilk startına çim pistte başlayan, etkili bir düzlük yarışı yapsa da sonlarda diri kalan rakibine geçilen, bugün ön tarafa gidecek rakiplerini bulan, yerini iyi alması halinde kuvvetli gelmesini beklediğim 6 numaralı Lemis, Tektehan'ın yavrusu, Lord'un anne kardeşi, birinciliğin güçlü adayı olabilir. Tek Dağ'da ayrıca iyi bir attı. 7. koşu 5 şart mücadeledeyse her ne kadar deplasmana geliyor gibi görünse de zaman zaman Ankara'da da başarılı yarışlarını izlediğimiz, ön tarafta belli bir tempoya çıkacak yarışı tam yerinde takip edip etkili bir düzlük sprinti yapmasını beklediğim 1 numaralı Akar Nejat sevgili dostlar. Akıp gelip Mertcan Çelik de bu koşunun kazananı olabilir. Bakalım ne izleyeceğiz. 8. koşuya geldik. 15 handikap 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışında tam yerinde kalsa da bir anda rahatsız edilen, rahatsız edilince de yarışa kendini veremeyen, bugün yeniden 3'te 2 yaptığı jokey Müslüm Çelik'le start alacak olan 3 numaralı The Placky. Özel bir isim, bir kez daha kazanmaya yakındır. Yerini iyi alırsa rakiplerine oranla her ne kadar birkaç kilo fazlası olsa da koşunun en şanslı ismi olacaktır. Geldik 9. koşu doyum koşusu, 21 handikap mücadelede. Valla zor yarış, onu söyleyeyim ama ben yine bugün de ilk şansı 1 numaralı No Regret'e vereceğim.
Çünkü start aldığı ilk yarışında tökezleyince jokeyini düşünen, ikinci yarışında Ankara'da koşan yine talihsizlikler yaşayan, bugün artık gerçek gücünü abilerinin yanında gösterecek olan 1 numaralı No Regret. İzmir'deyken yeni Feyirsan adını taktığım 1 numaralı No Regret Halis Karataş'la bugün Ankara'da da kazanabilir. Son koşu kapanış mücadelesi yine bölünen meydanda İstanbul sonrası Ankara'ya gelen kumda kazanacağı yarıştan ikinci olarak ayrılan, belki de erken yürüyen, bugün bence tam yerinde tam zamanında jokey Gökhan Kocakaya ile sonlarda diri gelecek olan 10 numaralı Sarı, Sarı Sıcak Orçun'un yavrusu Gökhan Kocakaya ile bugün tekrar ısrarıyla kazanmaya yakın isimlerden biri olabilir diye düşünüyorum. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Beğenileri unutmayın. Yeni izleyen dostlarım kanalıma abone olabilirler. Onun dışında yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Twitter ve Instagram adresimi de yarış günleri hashtag ile takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şans yanınızda olsun. Gülen yüzünüzde hiçbir zaman solmasın sevgili dostlar. Her daim elimden gelenin en iyisini bugüne kadar nasıl yaptıysam bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.